That they took us somewhere. So what they say we're called is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah.
Emre Kılınç yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksan dört yılında Sakarya ilinde dünyaya geldi. Mahalle maçlarında ve okul takımıyla beraber katıldığı turnuvalarda hızı ve küçük yaşına rağmen sahip olduğu şut yeteneğiyle dikkatleri hep üzerine çekerek her gün adından söz ettirmeyi başarıyordu. Sakarya'da doğduğu için doğduğu ilin takımı olan Sakarya Akademi Spor altyapısında on üç yaşında boy göstererek başlamıştı futbol hayatı. Sakarya Akademi Spor Kulübü'nde ilk başlarda işler istediği gibi gitmediği için çok fazla forma şansı bulamamıştı. İkinci sezonda kulübüne alıştıktan sonra antrenman ve okul saatlerini düzene sokan Emre, kulübünün en etkili isimleri olarak dikkat çekiyordu. Her maç en az bir gole katkı sağlayarak geleceğin parlak yeteneklerinden birisi olacağının sinyallerini veriyordu. Hocalarının verdiği her taktiği dinleyip eğitimini en verimli bir şekilde almak isteyerek hazırlanıyordu her maçına. Gösterdiği emekler bu sayede boşa çıkmamış, hocalarının yüzünü de kara çıkartmamıştı. Sakarya ve Bolu illeri birbirine komşu olduğu için Bolu Spor Kulübü kendi şehriyle yetinmeyip çevre şehirdeki akademilerden genç yaştaki çocukları keşfetmeye gidiyordu. Bir gün Emre Kılınç'ın maçına denk gelmişlerdi. Onu izledikten sonra o kadar etkilendiler ki hemen işe koyularak onu almaya çalıştılar. iki bin dokuz yılında Emre Kılınç on beş yaşındayken Bolu Spor Akademisi'ne geçerek hayalleri olan bir mesleği yapabilmek için amatör bir kulüp altyapısından profesyonel bir kulüp altyapısına geçiş yapmıştı. Henüz on altı yaşında birinci Lig takımının altyapısında bulunan Emre, ilk sezonunda profesyonel takımların altyapısının bulunduğu o zamanki adıyla Coca-Cola Akademi Ligi olan ligde gol krallığı yaşayarak tutulamayacak birisi olacağını hissettiriyordu. Liglerini şampiyon olarak tamamlayıp playoff'lara kaldıktan sonra Boluspor U on altı takımını Türkiye'nin U on altı kategorisindeki en iyi dördüncü takım sırasına yerleştirmişti. Bu etkileyici performansın ardından başarısının süslenmesi gerektiğini düşünen Boluspor A takım hocaları Emre'ye ilk profesyonel sözleşmesini daha on altı yaşındayken teklif etmişti. Yaşıtlarına göre boyu kısaydı ama hızı ve şutları sayesinde ön plana çıkartıyordu kendisini.
on altı yaşında olduğu için U on altı veya U on yedi takımıyla maçlara çıkması gerekirken yeteneğini iyi bir şekilde gösterdiği için A iki takımıyla geçirmişti sezonunu. İlk profesyonel maçına da Denizlispor'a iki sıfır yenildikleri maçta altmış beşinci dakikada oyuna dahil olarak çıkmıştı. Başarılarının ardı arkası kesilmeden ertesi sezon için A takımla beraber maça çıkmayı düşünüyorken erkenden yola çıkmış ve o sezon A takımla beraber altı maça çıkmıştı. Heyecanlıydı çünkü bir anda gelişmişti her şey. Boluspor Kulübü'nde rüya gibi sezonlar geçiriyordu. Okul takımıyla müsabakalara çıkarken Sakarya Akademisi'ne, oradan Boluspor'a gelip gol krallığı, şimdi de A takım. Gelecek sezonla beraber Boluspor ile T F F birinci Lig'de oynayacağı müsabaka sayısı yüz kırkı bulacaktı. Boluspor'da bu kadar maça çıkarken hiçbir milli takım kategorisinde forma giymemiş olmasına rağmen ilk defa Türkiye milli takım formasını on dokuz yaş kategorisinde terletecekti. Birçok kulüpten transfer teklifi alsa da iki bin on yedi yılına kadar kendisini küçük gördüğü ve pişmesi gerektiğini düşündüğü için Boluspor'da kalmıştı. iki bin on yedi yılındaysa iki yüz yirmi beş bin euro bonservis bedeli karşılığında Sivasspor'a transfer olup otuz bir Mayıs iki bin yirmi yılına kadar uzanan üç yıllık bir sözleşme imzalamıştı. Sivasspor'un en önemli oyunculardan biri konumunda olan ve şampiyonluk hedefini biraz olsun ateşleyen kadronun kilitlerinden birisi. İlk milli davetini de iki bin on dokuz yılında Euro iki bin yirmi elemeleri kadrosuna Şenol Güneş tarafından davet edilerek katılmıştı.